Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi on sekizinci arenada savaş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, on sekizinci arena için yeni bir deste oluşturdum. Onunla güzel bir savaş yapacağız. Önce şuradan bir goblin fıçısı atalım. Karşılığımız ne olacak? Karşılığımız bu, tamam. Şuradan cadıyla çıkış yapalım. Geri zekalı kaşmeri oraya koyduğu için hiç sevmediğim bir hamle ama yapacak bir şey yok. Prens mi prenses mi ne boksa. Olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bekleyelim. İksirimiz biraz dolsun. Hepsi öldü. Pekka. Şuraya şövalye atacağım. Pekka'dan darbe yemek istemiyor. Şuraya yavru ejderha atacağım. Bak bir de öfke basıyor. Vay be. Tekrardan bir atak yapıyoruz arkadaşlar. Goblin fıçısı ile. Hemen çarpmamızı hazırlıyoruz. Bakalım iskeletleri geldi. Çarptık. Güzel. Birazcık darbe vurdu buraya. İyi oldu. Evet. Evet. Bir, iki. Vay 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 vay. Bebek ejderhaya bak sen. Üç kere vurdu. Dört kere mi vurdu? Dört kere vurdu. Helal olsun lan. Aha, al işte. Ay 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 ay. Bu nedir abi? Bu ne saçma bir hareket ya. Bu ne saçma bir hamledir. Ne bileyim ne, ne zevk alıyorsunuz amına koyayım onu oraya atınca ya. Abi şuradan cadıyla bir çıkış yapacağım. Evet, gelsinler. Gelsinler abi. Gelsinler, gelsinler, gelsinler. Şuraya mega ile düşüş yapıyoruz. Çat işte bu. Bu sefer de mega ile ilerleyelim. Bakalım karşılığına ne atacak, ne atacak, ne atacak. Oo. Aa, şu kadın tehlike abi. Bu evrim. Bunun evrimi çok tehlikeli. Şurayı çarpalım tekrardan. Hop, iskeletler geldi. <laughs> Güzel. İyi. Cadının evrimini de yedik, bitirdik. Güzel arkadaşlar. Sağdan soldan artık bir şekilde ilerleyeceğiz. Şuraya hemen büyücüyü atayım. Şunları yok etsin. Pisliği toplasın. Şuradan cadıyla çıkış yapacağım abi. Oranın canı azaldı zaten. Orayı her an kaybedebiliriz ama <clears throat> ben şuradan bir cadıyla çıkış yapayım. Hadi oğlum mega. Şuraya düşeceğim megayla. Tamam, güzel. Evet. Oo, geliyor Pekka. Pekka, Pekka vurma Pekka. Neyse, Pekka aldı orayı. Şuradan tekrardan büyücüyle bir çıkış yapalım abi. Arkaya cadı. Şimdi çift katmanlı ilerleyeceğiz. Evet. Buradan atak yapacağım abi. Hemen megamı hazırlıyorum. Megamı şuraya bırakıyorum. Tamam, güzel. Buraya da atak yapacağım şimdi. Hoppa! Çarpalım.
Megamız gitti. Olsun. Moral bozmaya gerek yok. Hemen cadıyla geriden bir çıkış yapıyoruz. Bunların tepesine yavru ejderhayı atıyorum. Bunları bir siksin. Hadi yavru. Yavru, yavru, yavru bu kadar dayanabildi. Şuraya megayı bırakıyoruz artık. Şuraya da şövalyeyi bırakıyoruz. Hoppa. Buraya bir atak. Hızlı bir atak, hızlı bir atak. Tamam, güzel. Gelsinler yavrum, gelsinler. Evet, buradan cadıyla korumamıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya yavruyu atıyoruz. Yavru bir orayı tımar etsin. Ananı sikeyim, gelişe bak. Her yerden geliyor. Rakip bizi sikecek. Her yerden geliyor. Yarrağım alır ha. Hemen şuraya goblin fıçısıyla tekrardan bir atak yapıyorum abi. Hemen şurayı çarpıyorum. Çat. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi rakip patlamak üzere arkadaşlar. Tekrardan geriden cadıyla hemen buraya mega. Mega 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 mega. Tamam, güzel. Hemen buraya şövalye atıyorum. Oradaki cadıyı hemen buraya atağa geçiyoruz arkadaşlar. Hiç tekrardan bir atak. İşte bu. Bu kadar arkadaşlar. Deste güzel. Hepinize tavsiye ederim. Bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.